Trabzon'dan herkese merhabalar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Abone olmak ücretli değildir. Evet arkadaşlar, iki günlük e, tatilden sonra çok şükür çiftliğimize işbaşı yapabildim. E, bugün günlerden çarşamba ve biliyorsunuz çarşamba günleri aşırı yoğun oluyorum. Şu anda da arabaya süt taşıyorum. Bir yüz litreden fazla sütüm var dağıtılması gereken. Ee, dedim fırsat bu fırsat, bari videoya giriş yapayım, yoksa bu video da yetişmeyecek. Ama inşallah yetiştireceğiz, yoluna koyacağız işleri. Şöyle çiftliğe gelelim. Bugünden beri hayvanları, inekleri öpüp kokluyorum, kaşıyorum. Şöyle göstereyim. Bu iki günlük tatilde inekleri ne kadar özlemiş olduğumu anlamış oldum. Hele şu e, yedi bela Hüsnü'nün oğlu Zühtü var ya, küçük buzağım. Onun nefesini otuz saniye kesmiş olabilirim sarılmaktan. Gel bakalım Zühtü. Ben sana yandım Zühtü, gel. <laughs> İşte burada baba oğul buradalar. Yani Hüsnü'yü bile sevdim. Düşünün arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzun konusu kurbanlığa ayırmış olduğum ineklerle alakalı olacak. Ama videoya geçmeden önce sizlere bir kanal önerisinde bulunacağım. Ee, harika bir kanal. Bakın laf olsun diye demiyorum. Gerçekten harika bir kanal. Ee, Gitarlı Çoban ee, kanalını sizlere öneriyorum. Çok fazla ses var şu anda. Kimdir bu git- gitarlı e, çoban? Birkaç tane videosundan kesinti aldım. Hemen onları sizlere göstereyim. Sonra videomuza devam edelim.
Şşş, tamam bak lütfen gitar çalacağım. Hüseyin sakın. Hüseyin kameraya gitme lütfen. Hüseyin bak seni döverim ha. <laughs> Gel gel buraya gel. Gel şerefsiz Hüseyin. Yürü hadi hadi. Her yanımda çiçek açmış bin boğan ormanı gibi. Nesine ya.
Gitarlı Çoban'ı gördünüz arkadaşlar. Ee, çok insanın böyle motivasyonunu yükselten bir kanal. Özellikle hayvancılık işinde bol bol motivasyona şu anda ihtiyacımız var. Ee, bunu bütün işte bu işlerle uğraşan arkadaşlarımız biliyor. Benim çok hoşuma gitti. Sizlere önermek istedim işin açıkçası. Ee, umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, bugünkü videomuzun konusuna geçersek e, şu üç ineğimizle alakalı bugünkü videomuzun konusu. Bakın sürmeli ineğim benim en çok sevdiğim ve en kaliteli ineklerimden bir tanesi. Ee, ve ay kızı, yanında da Gülbeyaz. Şimdi biz ne dedik arkadaşlar?
Bu tamam. Bunu e, tohumladık. Bunu tohumladık. Veterinerde suni tohumlama, dişi sperma atmıştık buna. Ama tohumlamadan e, bir yirmi gün sonra cara geçirmişti bayağı bir. E, odur budur da yani bir dört aya yaklaştı herhalde ya da üç aylık falan oldu gebeli. Odur budur ne kızgınlık belirtisi gösteriyor ne başka bir şey. Böyle duruyor bu hayvan. Ee, burada ay kızı var. Ay kızı da iki buçuk aylık tohumlaması vardı. Bayağı kan geçirdi. Birkaç gün boyunca kan böyle kuyruğu, e, yerler hep kan oldu. Onu da boş dedik. Gülbeyaz e, bir şans vermiştik ona. Normalde kurbanlıktı kendisi. Bir şans verip Hüsnü'yü de tohumlamıştık. Ama e, o da aynı şekilde tohumlandıktan yirmi gün sonra cara geçirdi ve onu da boş olarak kabul ettik. Onu zaten hiç tohumlamadık arkadaşlar. Şu dört hayvanım boş. bir, iki, üç, dört. Ee, bu dört hayvanın boş. Bunu dedik boş ya da dolu. Bu hayvan kalacak. Bunu kurbana veremem. Şu ikisini, şu üçünü e, gözden çıkardım ben işin açıkçası. Ama şimdi araştırıyorum bir haftadan beri. Hayvanlar işte inekler tohumlandıktan sonra e, cara geçirmesi tamam hayvanın boş olduğu anlamına geliyor. Bunu derken böyle yüzde yüz bir garanti hiç kimse vermez. İnternette de okuduğum, araştırdığım kadarıyla e, inek tohumlandı. altmış gün içerisinde tohumlandıktan altmış gün içerisinde kan veya cara geçirdi, değil mi? Böyle onların renkleri de vardır caranın, işte şeffaf. Ama bu ilk tohumladığımızdan bahsettiğimiz genelde şeffaf getirecektir boş olan hayvan. Bu boş olduğuna anlamına gelir. altmış gün içerisinde kan veya cara geldiği zaman. Bunu derken kesin bir şey demiyor. Yani yüksek oranda da gebe de olabilir. Hani yani büyük bir ihtimalle de gebe olabilir diyor internette. Kesin bir e, veri yok boşla alakalı. Ben de bu hayvanlarımı ilk fırsatta en azından kafamda soru işareti kalmaması için baktırmak istiyorum arkadaşlar. Artık e, veterinerin de müsait bir zamanını bu tarafa e, geleceği zaman veya nasıl olur bilmiyorum ama yakın zamanda bu hayvanlarımı baktırmayı düşünüyorum. Özellikle şunu çok merak ediyorum. Yani şey çıkarsa, gebe çıkarsa çok büyük sürpriz olacak benim için arkadaşlar. <laughs> Boş çıkarsa da <laughs> büyük bir sürpriz olacak benim için. Sürmeli. Sürmeliyi çok seviyorum. Ya hepsi öyle arkadaşlar ama e, sürmeli gerçekten kaliteli bir hayvan. Kayıp, kaybolmaması gereken bir hayvan diye düşünüyorum.
Bakalım diğerleri ne olacak? Yani üç tanesine bakacak. Bakalım üç taneden hiç dolu çıkacak olan var mı işlerinde? Ben çok merak ediyorum bunu. Ee, veteriner geldiği zaman da şeyi yaparız. Video tabii ki çekeriz. Artık ultrasondan mı bakılır, el mi atılır? Ama e, ultrasonla baktırmak gerekiyor. El atma şu anda belli olmaz. Hayvan iki iki buçuk aylık, en az üç aylık gebe olması lazım elle anlayabilmesi diye biliyorum. Ultrasondan herhalde on beş günlükken bile belli oluyor. Kalp atışı mı artık duyuluyor. Neyse onu anlayabiliyor. Ee, gebe olabilirler yani. Evet. Şu üç ineğimin, şu üç ineğim gebe olabilir, gebe olabilirler. Çünkü hiçbir kızgınlık belirtisi yok. Hani neden? Tamam cara geçirdin, kan geçirdin ama neden kızgınlığa gelmiyorsun? Ee, ilk geldikleri zaman bayağı beni atlamaya çalışıyorlardı. Yanındakini atlamaya çalışıyorlardı. Huysuzluk yapıyorlardı. Bayağı bayağı belli ediyorlardı yani kızgınlıklarını. Şu an neden üç aydan beri hiçbiri, üçü de, şunu saymıyorum, o daha yeni tohumlandı. Yani iki aya yaklaştı ama o da gelmiyor. yirmi günde gelmesi lazım normalde. Gülbeyaz'dan bahsediyorum. E, Gülbeyaz'ı diyorum. Yaz gülünü pardon. Neden kızgınlığa gelmiyorlar? Kafama takıldı. Bakalım dolu çıkacak olan var mı işlerinde? Üçü de dola çıkabilir. İnşallah <laughs> öyle olur artık, ne diyeyim bilmiyorum. Baktıracağız ama yakın zamanda baktıracağız. Şimdi benim dağıtıma gitmem gerekiyor. Ee, Burcu'yu alacağım yukarıdan. Sütleri arabaya doldurdum. Taşıdım, doldurdum. Burcu'yu alacağım yukarıdan. Okula bırakacağım onu. Kuzey okula gidecekmiş. Ablasını ziyaret edecekmiş. Ee, çiftlikten çıkıyoruz. Çiftliği böyle bırakıyorum. Temizlik yapıyorlar buradakiler. Şöyle.
Merhaba Samet.
Merhabalar. Nasılsın Turgay Usta?
Çok şükür. İyiyiz. Sizler nasılsınız Samet Bey?
İyi. Ne yapıyorsun burada?
Temizlik yapıyoruz.
Dedim çıkmadan çiftlikten bir sizlere de göstereyim. Bakın.
Tabii tabii tabii. Burayı bir temizleyelim, öyle bak işimize bakacağız.
Ekip burada yani. Dört kişiyiz çiftlikte. O zaman ben gidip geleyim hemen dağıtıma.
Tamam Samet, geç kalma bak.
Ne alayım sana gelirken?
Bizi açlıktan öldürme burada.
Ne?
Dört lavaşlı dürüm yaptır bize.
Dört tane lavaşlı dürüm.
Evet.
Yani ama o fazla olmasın Turgay. Yiyebilecek mi dört lavaşlı dürümü?
Yeriz Samet, yeriz.
Bak yaptırırım Turgay Usta.
Yemeden yana sıkıntı yok. Sen yap.
La dört tane lavaş ona sardım, o yenir mi? Dürüm değil o, oğlum başka bir şey Turgay Usta ya.
Sıkıntı yok olsun. Görmüyor musun abi şu an?
İyi. Adam, adam yiyorlar diyorsun.
Yer. Ben de yerim.
<laughs> İyi hadi bakalım. Abim yiyemez. Abim karşı öyle şeylere.
Dört, dört lavaşlı. Dört, dört lavaşlı ama bak.
Dört lavaşlı, bol acılı.
İyi, hadi bakalım, ben gidiyorum. Ben gidiyorum Emre.
Görüşürüz.
Benden bir şey istiyor musun?
Canın sağlığını istedim.
<laughs> Canımın sağlığını istiyormuş Emre. Hadi bakalım.
Ne güzel bir şey senin.
Evet, çok güzel bir şey dedi. Seni tebrik ediyorum Emre. Çok güzel bir şey istedim benden.
Ben dürüm isterim.
Baba Turgay Usta diyor.
Sağlık önemli değil. Dürüm
Turgay Usta diyor, benim senin sağlığın önemli değil şu anda. Ben diyor kendimi düşünüyorum. Öyle mi diyorsun Turgay Usta?
Dürümü getir.
<laughs> Tamam. Yedi. Adam ye derse bana bırak dürümü, sen lavaşların parasını ver.
Ya zaten onu alacak senden.
<laughs> İyi hadi bakalım ha. Öyle ettik arkadaşlar. Nereye koydun şeyleri? Sütlerimiz burada. Ha, kargolar orada mı? Tamam. Hadi bakalım.
Uzat ayaklarını.
Nereye gidiyorsun sen küçük çocuk?
<laughs> İlk güne.
Okula mı? Aa.
Ve son herhalde. Bu sene.
Seni alacaklar mı okula?
Hadi bakalım.
Aa, ablayı da görecek misin? İyi hadi bakalım. Başarılar diliyorum sana oğlum. İlk okul gününde, tamam mı? O da iki saatlik arkadaşlar.
Hadi gidelim.
<laughs> Tamam hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Ay, bugün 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 çok yoğun bir gün. Evet, ilk durak
Hadi güle güle.
ee, Akçakale Anaokulu. Hadi bakalım. Hadi oğlum, Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Görüşürüz bakalım.
Hadi bakalım.
Samet üç tane paket bant yapıştırsınlar, tamam mı?
Tamam Burcucuğum, tamam hadi.
Yürü bakalım sen.
Evet, öğretmen de açtı kapıyı. Aha gidiyor benim oğlum. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Limana yanaştık arkadaşlar. Aha. Ay çok şükür. Çok yoruldum ya. İnanın bugün yani dağıtmaktan değil de şunları bir vereyim de anlatacağım ben size. Ee, ondan sonra konuşalım. Gel. Piş, piş, piş. Lan sen ne tipsiz bir köpeksin ya. Otur. Otur bakalım. Alıp gideyim mi seni çiftliğe? Bacağı da kırık. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Biri bacağını kırmış, öyle eğri kaynamış. Lan.
Pok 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 ama tasması da var ha, sahipli muhtemelen. <laughs> Neyse şu sütleri verelim arkadaşlar. Evet, sütleri bıraktık arkadaşlar. Bakın çocuklar var burada, oyun oynuyorlar. Merhaba çocuklar.
Merhaba abi.
<laughs> Evet, video çekiyorum. Doğanın İçinde kanalımın adı. Doğanın İçinde. Hadi bakalım. Üç tane de takipçi kazandım. Ço- Ee, ne diyorduk? Çok fazla geri dönüş alıyorum sütle alakalı. E, diyorum sütçünüze ne oldu, işte bıraktınız mı sütçü? Hayır, sütçümüz işi bıraktı diyor. İnekleri satmış, kasaba vermiş, öyle olmuş, böyle olmuş. E, son zamanlarda da çok fazla şey alıyorum. Süt siparişi alıyorum ilk defa gidilecek yerler. Biraz ondan da bugün yoruldum yani, adres bul, onu yap. Tabii bir kere verdikten sonra problem daha ortadan kalkıyor. Önemli olan ilk defa orayı bulabilmek. Şimdi gidiyoruz. Çok güzel bir haber aldım. Bunu çiftlikte açıklayacağım sizlere. Yani diyorum bakın, Allah her zaman benim yanımda diyorum da e, haksız demiyorum. Sabah ne dedik? Hayvanları e, gebelik kontrolü yaptıracağız dedik. Ve bugün nasıl bir telefon aldım? <laughs> Nasıl bir telefon aldım? Sizlere çiftlikte bunu açıklayacağız. Şimdi e, Turgay Ustam açlıktan can çekişiyormuş. Şu anda abim dedi ki Turgay bitti dedi yani. Turgay artık enerjisi hiçbir şeysi kalmadı. Öyle meyit yatıyormuş. Turgay Ustam'a böyle güzel bir dürüm alalım da doyuralım adamın karnını. Yani ekip olarak herkes, hadi bakalım. Çiftlik yoluna girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şu an ezan okunuyor. İkindi ezanı. Yani akşamı ettik diyebiliriz yani. İnşallah Turgay Ustam iyidir. Ee, acıkmışlardı bayağı. Tabii öğleye yakın yedik. Aşağıda poğaça falan almış. Hani sabahtan beri aç durmuyoruz, yanlış anlaşılmasın da. Ama çalışan insan erken acıkır. O yüzden ekip olarak acıktık. Ben de çok acıktım işin açıkçası. Ama aldım. Her şey var çok şükür. Şimdi Turgay Ustam'ı bakın dürümü nasıl boğacak Turgay Ustam. Nefes aldırmayacak dürüme. Hep birlikte birazdan göreceğiz. Ee, yola girmeden, yani bu çiftlik yoluna girmeden aradım, dedim ki ekip toparlanın, yemek geliyor dedim. Arkadan sevinç çığlıkları geldi. Yani ben de biraz abartıyor olabilirim tabii ama bu işin tadı da bu. Yapacak bir şey yok. Bakalım toparlanmış mı ekip? Ha Turgay Usta bak ya işte. Bu adam kat kat giyiyor sabahtan. <laughs> Böyle adam ya.
He?
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Emre?
İyi.
Acıktın mı? He.
Deli kurt gibi vallahi.
Gerçekten mi?
Harbi diyorum.
Al bakalım abi nevaleyi. Masaya kur. Geliyorum. Ha bunları da al. Turgay Ustam acıktı mı Turgay Ustam?
Oo.
Bırak şimdi.
İyi kırılırım acımdan.
Üç, üç defa aradı beni ya.
Bayılacağım ha burada. Bayılacağım diye. Nerede kal?
Ha geliyorum dur. Şimdi hiç, hiç videoyu kapatmadan. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ayaklarım ya. Benim de ayaklarım ağrıdı. Sabahtan beri yolda izle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Acıktın mı Turgay Usta?
Acıktık ya.
He? Abim aradı beni.
Saat dört oldu.
İki defa kalp masajı yaptı ben.
Ya o kadar odun askarını söktük abi omuzumuzda.
İyi maşallah.
Samet.
Abi kökü de kopardım bak.
Nasıl vinçle mi?
Ya Allah ya kök tokmakla vurdum ya vurdum.
Tokmakla kırdı çoku.
Yolda gelirken Hakan Bey aradı beni. Açıklıyorum arkadaşlar.
Veteriner he.
Veteriner Hakan Bey.
Ne ne açıklıyorsun abi?
İneklerim hep kızgınlığa geliyor, boş çıkıyor diye şey attım ya. Video.
He.
Dedi ben sana sponsor olmak istiyorum dedi. Hayvanları tohumlayabilirim. Dedim ayırdık onları kurban ama bir tane hayvanım var. Sürmeliden bahsediyorum. Onu dedim kurtarmayı isterim şahsen. O da dedi tamam o iş bende. Ücretsiz olarak gelip gebelik kontrollerini yapacak. Sürmeliyi de aşılama ee, eğer boş çıkarsa, abiminki var ya sürmeli. Eğer boş çıkarsa aşılama programı yapacak, onu ücretsiz bir şekilde tohumlamasını, her şeyini gerçekleştirecek.
Hmm.
Yani sabah böyle bir şey yaptık. Dedik sabah hayvanlarımız boş mu dolu mu baktıracağız. Bakın arkadaşlar inanın bunun üzerine abi Hakan Bey aradı beni. Daha hiç ortada bir şey yokken yani.
Videoyu mu izledin?
Yok canım daha bu videoyu paylaşmadım ki.
Allah Allah.
<laughs> Videoyu izle dedi. Daha ben bile izlemedim bu videoyu Turgay Usta. <laughs>
Ha.
Nasıl?
Ne bileyim. İyi.
Ya.
Tahminde bulunuyorsun yani.
Dedim bana.
Hayır ne tahmini ya?
Dedim bana Hakan Bey sanki de
Aradı mı gerçekten?
Yok aradı.
yani.
<laughs> Abim de inan. <laughs> Aradı diyorum da. Yok bir şey demedim Hakan Bey'e. Güzel de bir video çekeceğiz. Şimdi ultrasyondan gelecek buraya.
Hmm.
Hepsi aynı mı Samet?
Olsun.
Hepsi aynı. Biri biraz daha ağır. Ben kendim ayırdım. Hani abi tarttım hepsini orada. <laughs> Boğum bakayım.
Haydi. Haydi. Haydi oğlum haydi. O mutfakta olsaydık iyi.
Evet, dürümleri yedik arkadaşlar. E, karnımızı doyurduk çok şükür. Şöyle yağmur başladı. Sabah da yağıyordu ince ince ama şu an içeride bayağı ses var. Dışarıdan birazcık devam edeyim videoya. Ee, arkadaşlar gerçekten yani sabah hani ben hala şoktayım. <laughs> Sabah böyle bir video çektim. İnanın bakın tüm samimiyetimle söylüyorum. Hiç böyle bir şeyden haberim yoktu. Yani Hakan Bey'in beni e, arayacağından, işte ineklerine ben sponsor olurum, gebelik e, şeylerini çıkartırım. Hatta istiyorsan hayvanları gebe bırakırım dedi yani. Böyle tohumlama tablosu yaparız, şey yaparız dedi. Hallederiz efendim. Yiyecek. O sobanın üstünde işte o şeydeki, kovadaki. Sobanın üstüne koy, hemen ısınır o. Ee, böyle bir videoya giriş yaptım ve süt dağıtırken Hakan Bey'in beni araması, e, böyle bir şey bana demesi, böyle tak diye kaldım, şok oldum yani. Kendisine de bir şey demedim hani <laughs> böyle bir niyetim olduğunu. Ee, yakın zamanda gelecek, kendisini videoya çekeceğim. İzinimi aldım. Dedim Hakan Bey videoya çekebilir miyim diye. E, tabii ki de dedi. Ee, yani ne diyeyim, ne bileyim. <laughs> Mutluyum arkadaşlar. Çok mutluyum. Ee, böyle bir şey hani Allah kalbime göre mi veriyor, gönlüme göre mi veriyor, nasıl bir şey ben de anlamadım. Ee, mutluyum yani. Turgay Usta bile, abim hala da inanmıyor öyle bir şey olduğunu. Hani diyor ya yok bizden şey mi yapıyorsun diye. Ama öyle. İçeri girelim. Şu anda sağım başladı. İçeride gürültü var diye dışarı çıktık ama bir şeylerini almam lazım.
Ya bilmiyorum işte Samet. Ben vermedim abi yakında.
Ya bu şey nasıl oldu bu iş? Ben sabah ineklere gebelik baktıracağım deyip de Hakan Bey'in araması ya. Aynı sırlar dünyası gibi oldu bu iş.
Bakacağız.
Nasıl yani?
Bakacağız ha. Gelecek video.
<laughs> Ya sen de arkadaş. Emre nasıl iş oldu bu iş?
Güzel bir iş oldu.
Abi doğru düzgün bir şey değil ha buraya da. Turgay Usta. Nasıl oldu bu iş?
Hangisi? Hangisini?
Aynı sırlar dünyası gibi oldu. Hakan, yani ben sabah böyle bir işe kalkıştım. Dedim gebelik kontrolü yaptıracağım ona yakın zamanda.
Ha? Kapkan de karşıymış.
Dağıtımdayken Hakan Bey aradı beni. Dedi böyle ben dedi sana sponsor oluyorum dedi. Ücretsiz bir şekilde dedi ben dedi yap bakacağım hayvanları. Ama ben bu videoyu paylaşmadım ki Turgay Usta. Şeyi izledim dedi. İneklerim boş çıktı satabilirim, yeni inek alacak mıyım diye bir videom var dedi. Başını dedi annenin omzuna koymuşsun, çok moralim <laughs> bozuk. O videomu izlemiş de ondan etkilenmiş. Öyle dedi bana.
Ha, iyi, Allah razı olsun. Olsun.
Allah Allah.
Olur.
Olur.
Merak ediyor musun gebe çıkacak olan hayvanlar var mı diye?
Ya.
Hayvanlar gebe çıkarsa ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ya gelmeseydi kurbana ayırdıklarımız kurbana verir de oradan mı bakacaktık bebekleri var mı?
Yok canım, onu ben baktırırdım yani ya. Herhalde ki canım, o kadar da değil. Geçen sene baktırmadık mı kurbanlık düvemizi?
Baktırdık tabii geçen sene tabii.
Hiç ihtimal olmadığı halde, öyle değil mi?
Hadi.
Belki dedik yani tosun mosun bahane.
Yani şey çıkarsa iyi yani. Turgay. Yüklü çıkarsa yani.
Yüklü çıkarsa yüklüdürler yani.
Yani tabii.
Yüklü çıkarsa iyi. Yani nüfus artışı, artı verim, nüfus patlaması.
Nüfus patlama. <laughs> Bir de takipçilerim diyor ki Turgay Usta diyor niye boynu bükük duruyor videolarda diyor. Aynı bak yemin ediyorum kaç kişi yazdı bana. Açıkla şimdi ha, ben ben burada elçiyim, soruyorum arkadaşlar ha sizden gelen soruları.
Samet ne bileyim ya.
Niye dura dura konuşuyor?
Yorulduk Samet ya. Hayat şartları yordu bizi ya. Ha bu sıra bunu aldık ya.
Turgay Usta'yı mazot çok yiyordu Turgay Usta'yı arkadaşlar. Turgay Usta haftada iki defa yaylaya gidecekti normalde.
Ya yok ya, yok ya Samet. Abi, ya orası da doğru bak.
Gitmeyecek miydin?
Yani zevklerimizden mahrum kaldık evet.
Offroad yapacaktı karda kışta, onu sen bilmiyorsun.
Abi bir tek o değil yani.
Vinçle çıkaracaklardı bunu çamurlardan. Yok yalan mı şimdi?
<laughs> Ya doğru ya, bu sene gidemedim doğru düzgün bir.
Şimdi arabayı bile ısıtmadan devam ediyor ki en azından ısınana kadar yol kat edeyim diye.
Vallahi ne bileyim Samet. Çok ağır şartlara da yaşıyoruz yani. Bilmiyorum ya. Allah'a şükür bir şeyler kazanıyoruz ama kazandığımızdan ancak akşam eve bir şey getiririz yani. Bir yere bir borç ödeme şansın yok şu düzende.
Turgay Ustam on seneden beri tanırım. Her ay mutlaka kenara bir şey atan bir adamdı. Şu an atabiliyor musun?
Yok.
Abi neyse o, ben anlatırım yani şimdi.
Yok.
Her ay atardın kenara bir şey.
Şu an yok abi, atamıyorum şu an.
Bir gramcık mıramcık yapar, sen hastasın.
Ya, yani evet hastayım o işe de.
<laughs>
Yok.
Ne zamandan beri atamadın kenara bir şey?
Abi dört beş aydır yani
Tık yok değil mi? Kış sezonu yazın olur ama düzelir ya.
zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Şu an yani anca faturaları ödeyip eve bakarız. Kenara bir şey atmaya, bir borç ödeyemeyiz.
Yakında evi bakacağım, faturaları da ödeyemeyeceğim. Daha yakında evi de bak <laughs> evi de bakamayacağım. Sığınma evine sığınacağız hep birlikte.
Ne bileyim ya.
Abi Allah ee, ne diyeyim? Sonumuzu hayır eylesin deyip.
Amin.
İnşallah ben ne diyorum? Benim sloganım her şey çok güzel olacak abi. Yani bu kadar çalışıyoruz.
Temennimiz o.
Allah görüyor da bu kullarım. Bu kullarım canla dişle böyle çalışıyorlar tırnaklarıyla.
Tabii ki çabalıyoruz yani.
Bakın. Ha, az önce açlıktan ölecektin.
Oturduğumuz yerde yok demiyoruz.
Bak az önce açlıktan ölüyordun. Gene de çalışmayı bırakmadın. Odun çekiyorsun sabahtan beri.
Ya.
Allah bak bunu bil. Allah her zaman çalışanın yanındadır.
Biliyoruz zaten.
Allah her zaman çalışana rızkını bol bol verir. O yüzden korkma. Ben fe- ben rahatım ya. Vallahi böyle bir içimde bir huzur var.
Sen rahatsın.
Anlatamam sana.
Seni ben biliyorum. Sen rahatsın.
<laughs> Abi ben rahatım.
Sen rahatsın.
<laughs> Siz de rahat olacaksınız.
Arkadaşlar sa Samet sırtını duvara yaslamış.
<laughs> Ya arkadaş. Siz de rahat.
<laughs>
Siz de rahat olacaksınız abi.
Tabii.
Çalışıyoruz hep birlikte.
Bu işi başaracağız.
İnşallah.
Şu Emre'yle de bir röportaj yapamıyoruz yani. Bu değişik bir adam. Emre. Her şey güzel olacak mı Emre?
Olacak.
Sen şu saç stilini Ragnar'dan mı öğrendin?
Yok.
Kimden öğrendin Emre?
Ankara bebelerinden.
Aha işte buyur buradan ya. Kaç yaşındasın Emre?
Ben mi?
Evet.
Ben on sekiz yaşındayım.
Doldurdun mu tam yani?
Evet.
on dokuzdan gün aldın mı?
Gün almadım.
O zaman on sekiz yaşında değilsin.
on sekiz yaşındayım ben.
on sekizi sürüyorsun demek ki.
Süreli öyle orada iki ay, iki, üç ay.
Abi ben seni çözemedim Emre yani. Ne bileyim ben daha bir şey diyemiyorum sana.
Beni çözmek bu kadar kolay değil abi.
Gerçekten öyle yani.
Yani.
Değişik bir arkadaşımız Emre.
sekiz, on sekiz senedir ailem beni tanımadı.
Ama iyi çalışıyor Emre. Bak bak. İyi çalışıyorsun ha. Hakkını vermek lazım yani.
Yapıyoruz elimizden geldiği kadar bir şeyler ya.
Aferin. Tam istediğim gibi çalışıyorsun. Gerçek diyorum. Hadi bak benden bir şey istiyor musun?
Yok canını sağ olun.
Hah, her zaman öyle. Aferin. Can sağlığından <laughs> başka bir şey istemem. <laughs>
Süt istiyorlar.
Abi bak süt listem orada Turgay Usta. Ee, bugün iki tane yeni müşterimiz oldu. İkisi de dedi bana ki ha, muhtemelen aynı yerden alıyorlardı bilmiyorum.
Hı.
Sütçümüz bu işi bıraktı. Daha bize süt getiremeyecekmiş. Onun üzerine size ulaştım dedi.
Hı.
Ee, bu nerede?
Nerede?
Tansa Türk var ya, Tansa Türk.
Trabzon için.
Tanjant'ın orada.
Aa, yukarıda evet.
Ee, Karadeniz Hastanesi'nin heh, biliyorsun.
Aydınlık evlere çıkan. Biliyorum.
Tansa Türk'ün arkasında hemen.
Tansa,
Dört yol ağzı var. O binanın arkasında.
Tansa Türk'ün işlerini de biz yaptık zaten. Ya ciddi diyorum.
Gerçi e, dans okulu da orası.
Ha, o salon. Ha ha, Tansa.
Hı. İyi Turgay Ustacığım yani.
Onun üst tarafı tam Yeşiltepe hemen hemen ya.
Hı.
Yeşiltepe.
Oradan çıktı. Dedi komşumuzdan birlikte alacağız on litre. Dedim olur yani neden olmasın ki? Herkese olur.
Tansa Türk'ün orası dedim. Kadir abi. Ya anladım. Onlardan mı geldi o müşteri acaba? Kimden geldi?
Yok bu Burcu'nun arkadaşı.
Ha, iyi tamam olsun.
Hı hı. Ee, olsun ama.
Müşteri veli nimetimiz ya.
Bugün var ben hiç kimseye yazmadım. Hep bana gelen şeyler yani. Süt şeyleri.
Hı.
Hani sabit müşterilere bir şey demedim. Bakalım onlardan da bir şey gelmez. Neyse bu videoyu bitiriyorum yavaş yavaş. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Biz buradayız.
Ölmedik mi?
Ölmedik. Ayakta duruyoruz şu anda. <laughs> Efendim Emre.